Bugün sizlerle Minecraft
Parodileri nasıl yapılır onu göstereceğiz.
Evet.
Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Bunu yüklüyorsunuz. Buna girdik. Buraya Minecraft parodileri yazdınız.
Direkt çıkıyor zaten.
Evet arkadaşlar, burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ben bunu seçiyorum. Çok güzel çünkü. Yüklüyorum. Reklam çıkıyor.
Zaten
Reklam geldi. Evet arkadaşlar, karşınıza böyle bir şey gelecek. Şimdi çıkıyoruz oradan.
Evet.
Minecraft'ımıza giriyoruz. Minecraft'ta Evet.
Hadi bakalım. Minecraft'a girdik.
Şu an Minecraft oynamayacağız. Tek gösterme amaçlı ayarlara gireceğiz.
Aynen.
Arkadaşlar, Minecraft açılsın. Geliyor. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımız açıldı. Ayarlara giriyoruz. İlk önce ayarlar. Depolama diyor. Depolamayı hariç yapıyoruz. Tamam diyoruz. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan girdik. Buraya da girdik.
Yeni bir bölüm yapacağız.
Buraları önemli. Buralar çok önemli. Yönetici yapıyorsunuz. Gelişmiş ayarlardan düz dünya oluşturup
Bekliyoruz.
Dümdüz dünya olsun, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle dümdüz dünya oluşturuyorsunuz böyle.
Evet, her taraf dümdüz.
Şimdi çıkıyoruz Minecraft'tan.
Çünkü bir bölüm yapacağız. Neydi?
Hayır. Minecraft'tan çıkıyoruz. Minecraft'ımızı siliyoruz. Buraya tekrardan geliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu dünyamız oldu. Dünyamıza tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi
Galiba Minecraft yükleyecek, aynen.
Evet, Minecraft'a geldi. Şimdi biz bunu en aşağıya doğru şey yapacağız. Siz de böyle yapmak istiyorsanız Bir arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet.
Bunu unuttuk. 13.000 like gelirse ikinci serisi yani.
Evet.
Bu tek Minecraft parodileri tanıtım şeyi gelecek.
Aynen. Lütfen like atın.
13.000 like atın arkadaşlar. 13.000 like istiyoruz.
13.000 like.
13.000 like. Evet arkadaşlar, 13.000 like, 13.000 like gelirse güzel olur. Yenisini de atarız.
Evet, çok çok güzel olur.
Evet arkadaşlar, okey dedik. Şimdi bunun yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bunun yüklendikten sonra
Geliyoruz.
Böyle yükleniyor. Bekliyoruz böyle. Böyle siz de bekleyeceksiniz. Ama benim dediğim, yani benim yaptığımı yapın. Bak arkadaşlar, en üstte tıklayacaksınız. En alttakine değil. En üsttekine tıkladığınız zaman Open Minecraft diyor. Ona tıkladınız. Şimdi oluşturduğunuz dünyaya gireceksiniz. Ve olacak. Minecraft açısını geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik.
Evet. Devam ediyoruz.
Şimdi dünyamıza girdik. Dünyamıza girdik arkadaşlar. Açılıyor şu an. Minecraft'ımız açılsın. Geliyor. Evet arkadaşlar.
Ve bölümümüz galiba bitti.
Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yollar böyle. Tanıtım videosunu 10.000 like gelirse yapacağız. Videomuz bu kadardı. Bye.
Hadi bye. Bye.
Bye bye.